Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma tekrardan hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şu an ben banyo yaptım. Ve arkadaşlar saçlarımı bu şekilde taradık. Gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Bu tarifi size çok tarif <laughs> ederim gerçekten. Saçı böyle kurutuyorsun. Az ıslakken tekrar kurutuyorsun ama tarayarak kurutuyorsun. Bu şekilde oluyor. Yumuşacık oluyor saçın. Ve arkadaşlar burada her zamanki gibi size rahatlatıcı oyuncaklar videomda da göstermiştim bunu. Bakın. Bir de böyle patlatılıyor. Şöyle. Ve arkadaşlar stres çarkı. Yani popitti ama. Simple Dimple da olabiliyor bazen. Arkadaşlar bak, ışık yansıyor. Şuradaki ışık yansıyınca arkadaşlar böyle ay şekli oluyor. Görüyorsunuzdur. Ay şekli ve yuvarlak. Bakın. Bu da bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar. Ay, <laughs> eskiden ben bunun ustasıydım. Çok güzel stres çarkları çeviriyordum. Uzun zamandır bu oyuncakla oynamayınca artık unuttum. <laughs> Evet arkadaşlar, sizleri kocaman öpüyorum. Bay bay.